Gojo ve Sukuna'yı aynı anda alt edebilecek bir karakter var. Evet, abartmıyorum. Hem de terlemeden. Ama önceden bu tarz videoları seviyorsan abone olabilirsin ve oyunları seviyorsan Bu Güzelsoy Games var. Her gün video var. Kaçırma. Peki bu karakter kim? Onun gücü kelimenin tam anlamıyla hile yapmak. Adam gerçekliği yeniden yazabiliyor. Gojo'nun sonsuzluğu, Sukuna'nın alanı hiçbir şey işe yaramaz. Zira Takaba'nın gücü ona komik gelen her şeyi gerçeğe dönüştürmek. Manga bize açıkça söylüyor. Bu teknik Gojo'nun gücüne denk gelebilecek, hatta onun geçebilecek potansiyele sahiptir. Takaba saldırıları başarısız kılabiliyor. Düşmanlarının tüm büyülerinin, hatta 1000 yıllık deneyime sahip Kenjaku'nun bile tekniklerini tamamen iptal edebiliyor. Kenjaku'nun sınıf S lanetlerinden birini tek vuruşta yok etti. Lakin işin daha da çılgın tarafı şu. Takaba düşmanlarının hayal ettiği absürt gerçekliklerinin içine zorla sokabiliyor. Onların seçme şansı yok. Rol yapmak zorunda kalabiliyorlar. Düşünün, eğer yarın Takaba, Gojo ve Sukuna'nın maymun olma fikrine komik bulursa, tamam, hiçbir şey yapamazsın. Çünkü gerçekten maymuna dönüşürsün ve bunun karşısında hiçbir şekilde savunamazsın. Ve güç doğrudan ruha dokunduğu için tamam, geçmiş olsun. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarda bekliyorum. Ciao.